Merhabalar, ben Cenk Yılmaz. Sağlık Bakanlığı'nın ataması dolayısıyla, eşimin atamasıyla birlikte deprem bölgesindeki depremzedelere yardım etmek amacıyla Adıyaman iline tayin istedik. Ee, sonrasında buradaki, yani kendi mesleğimiz açısından buradaki eksiklikleri tespit ederek buraya bir özel klinik veya sağlık kabini tarzında bir şey açılmasının uygun olduğunu düşündük. Ee, sağlık kabini, Kahta Sağlık Kahta adıyla sağlık kabinimizi açtık. Sağlık kabini nedir? İlk önce ondan başlayalım. Sağlık kabini e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Sağlık Bakanlığı'nın çıkardığı yönerge doğrultusunda sağlık personelinin mesleğini e, serbest olarak icra etmesini sağlayan tüzükle birlikte oluşturulan kuruluşlardır. E, peki sağlık kabinleri nedir? Ne yapar? Bizim sağlık kabinlerimizde neler yapıyoruz? E, atom serum dediğimiz kahta tabiriyle sarı serum, e, evde serum takımı, e, her türlü enjeksiyon veya aşı uygulamaları, e, pansuman, yara bakımı, hacamat ve kupa tedavisi, kulak delme, kulak yıkama, mesane içi sonda uygulaması, acil sağlık hizmetleri ve hani burada sayamadığım birçok sağlık hizmetlerini vermekteyiz. E, bununla ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun haricinde e, en fazla bize yöneltilen sorulardan birisi şu: devlet mi, özel mi? Biz Sağlık Bakanlığı'na bağlı, yani devlete bağlı ama tamamen özel kuruluşlarız. Yani bu şu demek oluyor, e, önceliğimiz tabii ki sağlık ama ücret bakımına geldiğimizde ücreti hastadan tahsil ediyoruz. Devletten herhangi bir ödenek almıyoruz. Bunun dışında diğer bir soru, e, kabinde tedaviler nerede yapılıyor? Tedavilerimiz şu şekilde. Tedavilerimiz hem sağlık kabinimizde, hem kuruluşumuzda, sağlık merkezimizde, hem de hastamız gelemeyecek durumdaysa eğer veya isteği doğrultusunda hastanın evinde tedavisini de gerçekleştiriyoruz. Ee, bunun dışında en fazla hani sorulan sorulardan birisi de şu, e, ücret bakımından. Ücret, ücretlendirme şu şekilde: bizim ön muayenemiz kesinlikle ücretsiz. Ücretsiz olarak gelip bize ön muayenesini yaptırabilirler. Ön muayene sonucunda kullanacağımız sarf malzemeler, kullanacağımız ilaçlara göre e, ücretlendirmemizi o şekilde belirliyoruz. Dediğim gibi öncelikli olarak her şeyden önce bizim amacımız depremzedelere yardımcı olmak. Elimizden geldiği kadar her konuda yardım etmek istiyoruz. Biz Kahta halkını çok sevdik. Kahta halkı da inşallah bizi sever. Kahta'ya ve Adıyaman'a şu mantığı oluştur, oturtmak istiyoruz. Ee, özel ve sağlık kabini nedir? Ne işlemler yapar? Size nasıl yardımcı olabiliriz? Bu konuları e, detaylı şekilde İster bizi arayarak, ister Instagram sayfamızdan, ister WhatsApp'tan bize, bizimle iletişime geçerek detaylı bilgiyi her bir hastamıza, her bir bireye usanmadan, erinmeden tek tek anlatabiliriz. Sorularınızı ve e, tedavi için bilgilendirme amaçlı mesajlarınızı bekliyoruz.